Ee, benim bir halletmem gereken iş var. Siz önden gidin, otelde buluşuruz.
Ne oldu? Mustafa değil mi o? Ne işi var burada? Bir şey mi duydu acaba? Şimdi her şeyi öğrenecek. Bir de o saldıracak üstümüze. Allah'ım sen bizi koru.
Merak etme, o her şeyi biliyor. Hem de uzun zamandan beri.
A- anlamadım. Biliyor mu? Nasıl olur?
Oldurduk işte Perihan. Ondan yana sorun yok. Mustafa bizden, korkma. Hadi beni otele bırak da arabada konuşalım. Şimdi senin bu soruşturmanın dışında tutulman mümkün değil. Sırası gelecek, senin de ifadeni alacaklar. Eğer fırsat bu fırsat deyip bir aptallık edersen sen zararlı çıkarsın. Soğukkanlılığını koruman lazım. Sahip olduklarını hiç kolay elde etmedin. Kaybetmek zor gelecektir. Eğer Kerim'i destekleyecek şekilde ifade verirsen durumu nasıl kabullendiğini ve bizimle çalıştığını açıklamak zorunda kalırsın ki bu senin için çok kötü olur. İnsan içine çıkacak yüzün kalmaz, rezil olursun. Kerim kahraman olur, sen el alemin maskarası olursun.
Yeter, kes.
Çok iyi düşün taşın. Eğer bizim çocuklar mahkum olursa asıl büyük ceza sana kesilecek demektir. Senin ifaden onları kurtaracak ama senin için hayat memat meselesi.
Boşuna çeneni yorma. Bu iş buraya kadar geldikten sonra benim kaybedecek bir şeyim kalmadı. Ne olacaksa olur. Umurumda değil. Ama madem her şey benim söyleyeceklerime bağlı, bunun da bir karşılığı olmalı.
Ne kadar?
Para değil. Silah istiyorum. Eğer sizin lehinize konuşmamı istiyorsanız o silahı bana geri vereceksiniz. Kurtuluşunuzun başka yolu yok.
Bugüne kadar hep birbirimizin çıkarını gözettik. Bundan sonra da akıllı olursan sen kârlı çıkarsın.
Ben şartımı söyledim. O silahı bana teslim etmedikten sonra benden bir şey isteyemezsiniz.
Bilmediğim bir şey var, o silah eniştemde değil.
Onu da biliyorum. Erdoğan Yaşaran'da. Aranızda neler olup bittiği de hiç umurumda değil. O silahı geri istiyorum ben. O kadar.
Ah, tamam, isteklerini bildireceğim enişteme.
Bildirme. Yerine getir.
Tamam. Tamam, silahı alacaksın. Bu arada yanlış bir şey yapma, benden haber bekle.
Sayın milletvekilimiz açmıyor. Forsunu kullanamadı. Ya da kullanmak istemedi. Ee, son durumu da öğrenmiştir artık.
Ah Münir geldi. Ne oluyor? Ne diyor Mustafa? Niye peşimizden gelmiş?
Sakin ol, sakin ol, korkma. Onun bizimle bir derdi yok, Kerim için gelmiş.
Ya işte diyorum. Anlatamıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Neler dönüyor benim bilmediğim?
Alperen sen gidip hazırlansana. İşte birazdan yola çıkacaksın.
Sen gelmiyor musun?
Yok ben, ben Ankara'ya gideceğim. Ah, Turan Bey telefonları çıkmıyor. Emir vaki yapmazsam hiç görüşmeyecek benimle belli.
Git konuş da bu boşanma davası için acele etmesin. Ben buradayım nasıl olsa, çocuklarla ilgilenirim.
Ben de burada kalacağım.
Hayatım, hayatım senin burada yapabileceğin bir şey yok. Harap etme kendini. Her şey zaten yeterince zor. Bir de seni düşünmeyeyim lütfen. Münir, e, ne konuştunuz?
Bizden yana olmak için bir şartı var. Silahı geri istiyor. Silahın Erdoğan'da olduğunu da biliyor.
Güçlüye oynayacak ya salak. Hava atmak istedi demek.
Ne yapacağız?
Ne demek ne yapacağız? Tabii ki Erdoğan'dan silahın yerini öğreneceksin.
Tamam, tamam kızma, kızma.
Ben de çıkıp hazırlanayım. Bu Turan Bey'i bir şekilde mutlaka ikna etmem gerek.
Erdoğan Yaşaran. Avukatın görüşecek. Gel.
Erdoğan mı Selim mi?
Erdoğan Yaşaran.
Erdoğan.
Müdüre de söyle, istemiyoruz burada.
Günaydın.
Günaydın.
Gerçekten beni mi görmek istedin yoksa bu herifler mi karıştırdı emin olamadım.
Seni istedim.
Neden?
Hal hatır sormak için.
Abi durum çok ciddi.
Abi mi olduk şimdi?
Ya tamam, istediğin kadar keyfini çıkar ama ne olur kurtar bizi buradan.
Neyle uğraşıyorum sanıyorsun?
Ya bak herifler her şeyi öğrendi. Canımızı okuyorlar. Bütün gece uyku uyumadık. Selim zaten perişan. Korkuyoruz. Ne olur çıkar bizi buradan. Ne bileyim koğuşumuzu değiştir. Bu heriflerden kurtar.
Bakarız bakarız. Daha önemli problemlerimiz var. Mustafa. Soruşturma sırasında ifadesini alacaklar.
Öter mi?
Bir şartla susarım diyor. Silahı geri istiyor.
Ya bu amcam nasıl bir adam ya? Hadi beni geçtim. Kendi öz oğlu içeride. Sırtlan gibi heriflerin arasında ecel terleri döküyor. O hala kendi çıkarını düşünüyor.
Ya çok konuşma da silahın yerini söyle.
Söylemem. Yine oyun oynuyorsunuz.
Mustafa konuşacak diyorum, geri zekalı. Arkamızdan gelmiş. Siz adliyeden çıkarken sizi gözlüyordu.
Bak, o silah benim hayat güvencem. O silah bende olduğu sürece kimse bana zarar veremez. Biliyorsun, söylemem.
En tehlikeli adamlar kaybedecek hiçbir şey olmayanlardır. Mustafa'nın kaybedecek hiçbir şey yok. Olay ortaya çıkınca etrafındaki üç beş kişi de çekip gidecek. Sıfırlanacak yani. Rest çekti bana. Ya paşa paşa silah vereceğiz ya da konuşacak.
Sana inanmıyorum.
İster inan ister inanma. Durumu lehimize çevirmek için ona ihtiyacımız var. Biz ne kadar inkar edersek edelim Kerim'in eli güçlü. Onun söyleyeceklerini çürütecek tek kişi Mustafa. Onun bizim yanımızda olması çok önemli. Silahın nerede olduğunu söyleyeceksin bana. Kurtuluşumuzun başka yolu yok.
Yemezler.
Peki o zaman sen bilirsin. Görüşme bitti. Selim Yaşaran'la görüşmek istiyorum.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Nasıl güveneceğim sana?
Mustafa'nın ifadesiyle kurtulduğun zaman. Silah nerede?
Evde.
Bana tam olarak yerini söyle.
Benim odamda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.